Arkadaşlar ikinci dereceden denklemleri tanıyorsunuz. Şu denklemde x'in üssü yani derecesi 2 ise buna ikinci dereceden denklem diyoruz. A, B, C de bir katsayıdır. Hemen bir örnek vereyim. Mesela 3x kare artı 6x eksi 9 mesela eşittir 0. Bu bir ikinci dereceden denklemdir. Bunu ikinci dereceden yapan x'in üzerindeki 2'dir arkadaşlar. Bunu zaten tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Bizim meselemiz ne? Bu denklemi çözmek. Arkadaşlar birinci yöntem çarpanlarına ayırarak denklemi çözmektir. Bakın x kare artı 6x artı 8 eşittir 0. Bu denklemde x karenin katsayısı 1 ise, yani şuradaki a 1 ise bunun çözüm yöntemi şudur arkadaşlar. Sabit sayımız var ya 8. Bunu arkadaşlar iki tane çarpanına ayıracağım. Ve bu çarpanlar çarpıldığı zaman 8'i verecek. Toplandığı zamansa x'in katsayısını verecek. Yani 6'yı. Buna dikkat ederek bu soruyu çözelim. 8'in çarpanlarını söyleyin arkadaşlar. 8 çarpı 1. 8 çarpı 1 8'dir. Toplayalım 9 yapar. Bunu verdi mi? Vermedi. Demek ki aradığım ikili bunlar değil. Başka bir ikili deneyeyim. 8'in çarpanları ne olabilir? 4 ve 2. 4 çarpı 2 8 yapar. 4 ile 2'yi toplarsın. Aha, artı 6 yapar. Bulduk. Aradığım ikiliyi buldum. Şimdi bunu nasıl yazacağıma dikkat edin. Arkadaşlar x şu bulduğum artı 4 değil mi? X artı 4 diyorum. Çarpı tekrar x bu bulduğum nedir? Artı 2. X artı 2 diyorum. Eşittir 0. Yani bunun çarpanlarına ayrılmış şekli x artı 4 çarpı x artı 2'dir. Eşittir 0'dır. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Hemen renk değiştireyim. Bir çarpma işleminin sonucu 0 yapmış. O zaman ya bu 0'dır ya da bu 0'dır değil mi? İki ihtimalden biri. 0 ile bir sayı çarparsanız sonuç 0 yapar çünkü. X artı 4 0 ise hemen hocam x'in eksi 4 olduğunu söyleyeyim. Tamam. Burada x artı 2 0 ise şurada o zaman x nedir? Eksi 2. Gördüğünüz gibi x ya eksi 4'tür ya eksi 2'dir. Buradan çözüm kümeniz eksi 4 virgül eksi 2'dir arkadaşlar. Yani x'in yerine getirin eksi 4'ü yazın. Bu denklem doğru çıkar, 0'a eşitlenir. Ya da gelin x'in yerine eksi 2 yazın. Bu yine doğru olur. Yine 0'a eşitlenir arkadaşlar. Bir de şunu bilin. Bu ikinci dereceden bir denklem olduğu için çözüm kümesinde iki eleman olur. Yani bunun çözümünde iki tane x değeri bulmak zorundasınız arkadaşlar. Peki hocam üçüncü derecede olsaydı 3 tane mi bulacaktık? Evet, harikasın diyorum ve bu kağıdı fırlatıyorum. Arkadaki örneklerden biraz pratik yapalım. X kare artı 4x eksi 12 sıfırmış. Hemen 12'yi çarpanlarına ayıracağım. Eksi 12 ne olabilir? Mesela eksi 6'ya 2 çarp eksi 12 oldu. Tamam, topla eksi 4 oldu. Artı 4 olmadı. He, o zaman diyorum bu artı 6 olsun, bu eksi 2 olsun. Çarpınca eksi 12 yapar. Toplayınca artı 4 yapar. İkilimi doğru buldum. Ne yapıyorum? X artı 6 Çarpı x eksi 2. Bu sayıyı işaretiyle alıyorsunuz. X eksi 2 eşittir 0'dır. Bu çarpmanın sonucu 0 ise ya bu 0'dır ya da bu 0'dır. Birinci ihtimale göre x artı 6 0 ise x eksi 6 yapar. İkinci ihtimale göre de x eksi 2 0 ise x 2 yapar. İşte x'in değerleri bu x1'dir birinci kök, bu x2'dir ikinci kök. Bu x değerlerini aynı zamanda kök diyoruz. Çözüm kümemiz yani bu denklemi sağlayan değerler eksi 6'ya 2'dir arkadaşlar. Bakın isterseniz 2'yi getirin yerine yazın. 2'nin karesi ne yapar? 4. 2 kere 4'te ne yapar burada? 8. 4 8'de 12. Eksi 12 de burada 0. Gördüğünüz gibi denklemi sağlar. Sıkıntı yok. Eksi 6'yı da siz deneyin. Yine sağladığını göreceksiniz. Gelelim bu örneğe. X kare eksi x eksi 20 eşittir 0. Burada çarpanları ayırıyorum. Ya hocam bu çarpanları ayırırken kısa bir yolu yok mu? Hep deneyecek miyiz? Evet deneyeceğiz arkadaşlar. Mesela ben şöyle denedim. Eksi 20'ye 1 çarptım eksi 20 topladım eksi 19. Buradaki eksi 1 katsayısını vermedi. O zaman bu değil. Ne olabilir? 5, 4. Mesela eksi 4 olsun. Artı 5 eksi 4 çarp eksi 20 topla artı 1. Eksi 1 etmeli. O zaman diyorum ki bu eksi bu artı olursa eksi 5 ile artı 4'ü çarptım. Eksi 20 topladım. Eksi 1. Şurada x'in katsayısı eksi 1'dir biliyorsunuz. Demek ki doğru ikili bu. Yani eksi 5'e 4. O zaman x eksi 5 çarpı x artı 4 4 şunu düzelteyim. Eşittir 0 olmalı. Hocam ya burası 0 olacak. Buranın 0 olması için x'in de olması lazım. 5. Artık hızlı yapıyorum. Buranın 0 olması için x'in ne olması lazım? Eksi 4. Çözüm kümenizde 5'e eksi 4'tür. Bunların yerleri önemli değil diyorum. Bunu da fırlatıyorum. Evet, gelelim şu tip sorulara. Yani x karenin katsayısı 1 olmazsa ne olacak? Biz hep 1 iken yapıyorduk değil mi biraz önceki yöntemlerde? X karenin katsayısı 3, 5, 7 gibi bir sayıysa bizim yöntemimiz de değişecek arkadaşlar. Şu hale gelecek. Buradaki x kareli ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum. 3x kare ne olur? 3x'e x olur. Tamam. Sonra sabit sayıyı çarpanlarına ayırıyorum. 5'in çarpanları nedir? 1'e 5. Bakın çarpın 5 yapar. X ile 3x çarpın 3x kare yapar. Bu tarafı çarpanlarına ayırdım mı? Ayırdım. Bu ayırdığım ikililer arkadaşlar, içler dışlar çarpımı yaptığım zaman çarpıp topladığımda şuradaki x'in katsayısını vermeli. Bakın 3x'i 5 ile çarpın 15x. X'i 1 ile çarpın 1x. Buradan 15x elde ettim. Buradan da x elde ettim. Toplayın 16x. Bunu verdi mi? Verdi. Demek ki ben bu sıralamayı doğru bir şekilde yaptım. 1, 5, 3x'e x yaptım. Peki bunları yazarken nasıl yapacağız? Yazacağız. Arkadaşlar yazarken karşılıklı olarak yazacağız. Yani 3x artı 1, x artı 5. Şu şekilde.
3x artı 1, bunun işareti artı olduğu için artı 1 yazdım, çarpı x artı 5, işareti artı olduğu için artı yazdım, eşittir 0'a. Gördüğünüz gibi bu çarpanlarını bu şekilde ayrıldı arkadaşlar. Biraz öncekinden farklı. Bu çarpanın sonucu 0 ise ya burası 0 olacak ya burası 0 olacak. Hemen diyorum ki 3x artı 1 0'dır. O zaman x buradan eksi 1 bölü 3 çıkar. Buradan da x artı 5 eşittir 0 ise x eksi 5 çıkar diyorum arkadaşlar. Çözüm kümemiz ne olacak? ÇK eşittir eksi 1 bölü 3 virgül eksi 5 diyorum. İki tane yine denklem buldum.